on dokuz Temmuz iki bin yirmi bir Pazartesi günü. Şu anda Rize iline bağlı Çamlıhemşin'de bulunan Çiçekli Yaylası'na gelmiş bulunmaktayım. Yüksekliğim şu anda iki bin üç yüz seksen iki metre. Sıcaklık yirmi dört derece. İlk defa buraya geliyorum. Bu yaylanın ismini çok duymuştum. Bayağı da araştırmıştım. Ancak gelmek bir türlü nasip kısmet olmamıştı. Bugüne nasipmiş. üç sene öncesinden düşünüyordum ama Allah'a şükür ki bugüne gelebildik. Çok şükür kazasız belasız bir şekilde. Şu anda kameranın görüntüsünde yaylanın merkezi var. Yaylanın merkezi biraz aşağıda kalıyor. Ben şu anda yayla merkezinden biraz daha yukarıda tepe nokta böyle zirveye yakın bir yerdeyim. Her tarafı gören bir yer. Şimdi şöyle etrafı göstereceğim. Şu şekilde oldukça yüksek dağlar var burada. O karşıda da bir yayla var. Biraz sonra onları da göstereceğim. Önce şöyle genel olarak bir göstermek istiyorum buraya. Şöyle karşıda oldukça yüksek bir dağ var. Bayağı dik ve yüksek. Yani çok rahat üç bin metrenin üzerinde. Çok net söyleyebilirim. Şöyle sola doğru çevirmek istiyorum. Şu şekilde. Kuzey tarafı, yani denizin bulunduğu taraf şu anda kameranın görüntüsünde olan kısım. Oradan doğru buraya geldim. Deniz o tarafta kalıyor. Aşağıda Pokut Yaylası'na uğrayarak buraya geldim. Şöyle çevirmek istiyorum. Buraya gelen bir macera perest, bir turist diyelim. Dinleniyorlar. Şöyle çeviriyorum. Şu arka altta bulunan yoldan yukarı Verçenik Yaylası'na gidiliyor. Yani Erzurum'a yakın bir yer burası. Şöyle şurayı yakınlaştırmak istiyorum. Şuradaki köy evlerine, yay, yayla evlerine.
Evet, şurada da ev toplulukları var. Oradan yukarıya doğru Verçenik ve daha yukarıda da Tahpur Yaylası var. Bu şekilde gözüküyor. Olduğum yer şu anda tepe kısımda bir çimenlik alan. Kameramı şöyle tekrar çeviriyorum.
Babacım orada oynama.
Şuradan yukarı bir tepelik var. Bu tepe buradan yukarı doğru ilerliyor ve daha da arkaya doğru gidiyor. O tepenin arkasında biraz daha ilerleyip gittiğiniz zaman sağ altta bir buzul krater gölü var. Orası bayağı uzak olabilir, dik de. Aslında e, orayı düşünmüştüm. Yani gitsem mi diye. Ancak çok yüksek bir yer, çok da dik. Oraya gidebilmek bayağı zamanımı alabilir. Onun için gitmeyi düşüneceğim. Şöyle şu şekilde tekrar deniyorum. Şu şekilde. Şöyle. Çiçekli Yaylası'nın merkezi aşağıda kalıyor hemen. Orayı da şöyle bir yakınlaştırmak istiyorum. Evet, şu kısım. Merkez burası. Köy, daha doğrusu yayla merkezinin hemen arkasından doğru dağlardan akıp gelen buzul suları var. Onlar aşağıda çok kuvvetli bir dereyi besliyorlar. Biraz da oraya yakınlaştırmak istiyorum. Evet. Dere. Şu şekilde dağ zirvesinden, buzullardan besleniyor. Bu şekilde yukarıya doğru gidiyor. Şöyle şu karşıdan bir yol daha gidiyor. Karşı tarafta bir yayla daha var. O da şurada kalıyor. Oraya da yakınlaştırmak istiyorum. Evet, şurada bir yayla daha var. Şu anda ismini hatırlayamadım. Ancak ismini biliyordum. Şu anda hatırlamadım. O yayla da karşıda kalıyor.
Yani genel olarak yayla manzarası bu şekilde. Şöyle yüksek zirve. Şu şekilde bulunduğum çimenlik alan. Şöyle. Yayla merkezine kameramı tekrar çevirerek görüntüyü burada sonlandıracağım. Şu sağ karşı tepede oldukça fazla çiçek var. Rengarenk. Onları da inşallah çekeceğim. Şu şekilde yayla ve dağ manzarasıyla görüntümü sonlandırıyorum.